Zabıta ekiplerimizin yapmış oldukları denetimde yaklaşık 800 iş yerini denetledik ve bu denetimde son kullanma tarihi geçmiş ürün satan iki zincir marketi geçen hafta 3 gün süreyle kapatmıştık. Ancak bu zincir marketlerden Migros Market, Şahinbey Belediye'mizin yapmış olduğu bu uygulamanın yanlış olduğunu iddiasıyla mahkemeye başvurdu. Ve mahkeme dosyayı da incelemek adına yürütmeyi durdurma kararı verdi. Biz bu iş yerini tekrar açmak durumunda kaldık. Ancak biz mahkemeye gerekli evraklarımızı, belgeleri sunduk. Mahkeme dosyayı inceledi. Bağımsız Türk yargısı kararını verdi. Mahkeme kararı elimde. Yapmış olduğumuz bu uygulamanın doğru olduğu mahkeme kararıyla tescillenmiş oldu. Biz de bu karar doğrultusunda Migros Market'i kalan süreyi tamamlamak üzere yeniden kapattık. Ben buradan tekrar bir çağrıda bulunmak istiyorum. Son kullanma tarihi geçmiş, bozuk ürün satan iş yerleri bu işi 2 kere değil en az 10 kere düşünsün. Biz bunlara asla ve asla müsamaha etmeyeceğiz, denetlemeye devam edeceğiz.